Merhaba arkadaşlar, Saadetin El Emekleri Örgü kanalıma hoş geldiniz. Ee, güzel, zarif bir modelin anlatımını yapmaya çalışacağım sizlere inşallah. Ee, önce anlatıma modele geçmeden önce kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup e, yorum ve beğenilerinizle beni desteklemenizi hatırlatmak istedim. Çok mutlu olurum arkadaşlar. Ee, ben e, modelim için üç numara şiş kullanacağım. E, bebe yünü kullanıyorum, kartopu. E, orta kalınlıkta bir bebe yünü kullanacağım. Daha öncesinde ilmeklerimi attım. E, modelimiz üç ilmek ve katlarından oluşuyor. iki de kenar ilmeği için e, ilmek attım. Birkaç sırası e, şey lastiğimi ördüm vaktinizi almamak için. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi ilmek attım. E, bu benim için yeterli. Birkaç sıra e, lastiği ördükten sonra arka sırada bütün ilmeklerimi ters örüp e, modele hazırlık yaptım. Sizler de hazırsanız eğer birlikte örelim isterseniz. Evet arkadaşlar, şimdi dediğim gibi arkadan bütün ilmeklerimi düz örüp modelimi hazırladım kendimi. İlk sıradayım. Kenar ilmeğimi aldım örmeden. üç tane düz örüyorum. bir, iki, üç tane ilmeğimi düz ördüm. Modele çiğdem örneği de deniliyor. Belki başka isimleri de varsa bilmiyorum. İpi bana doğru alıyorum. Bu üç ilmeği şöyle sağ şişime geçiriyorum. Tersten örüyorum. Şişimden çıkarmıyorum ilmeğimi. Şöyle arkaya doğru atıp bir ilmek de yine içinden düz örüyorum. Tekrar ilmeği bana doğru atıp ipimi tersten örüyorum. Yani üç defa üç ilmeği toplarken bir yandan da tekrardan oluşturmuş oluyorum. üç tane düz örüyorum. iki, üç. Yine ipi bana doğru aldım. üç ilmeği tersten bir tane ördüm. Sağ şişimden çıkarmıyorum. İpi arkaya atıyorum. Düz örüyorum bir tane de. Aynı yerden batıp üç ilmeğin içinden. Yine çıkarmıyorum. Bir de ters örüp üçe tamamlamış oluyorum. üç tane düz örüyorum. bir, iki, üç tane düz. Kenar ilmeğimi de örüyorum. Böylece modelimizin ilk sırasını yapmış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi arka yüzdeyim. Burada bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Baştan sona kadar, sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters örüyorum.
Arka sırada ve ikinci sıradayım arkadaşlar. Zaten ikinci sırada model aslında tamamlanmış oluyor. Ee, çok bir şey e, zorluğu da yok. Çok kolay bir örnek. Şimdi tekrardan modeli kuralım beraber. Şimdi bu aralara kaydıracağım arkadaşlar modeli. Aralara kuracağım. Şimdi bir tane ördüm kenar ilmeğimi. Yanına bir ilmek örüyorum. Hemen şuraya, evet, pardon arkadaşlar, bu ilmeği örmeden alacağım. Kusura bakmayın. Bir anlık dalgınlığıma geldi. Şimdi dediğim gibi kaydırma yapacağımız için kenar ilmeğimi örmeden aldım. Hemen yanındaki üç ilmeği ipimi bana doğru alarak üç ilmeği şöyle ters öreceğim. bir. Bir tane hemen ilmeğimi çıkarmıyorum şişten. İpimi arkaya atıp bir tane de düz örüyorum. iki. Yine aynı yere batıp bir tane de ters örüyorum. Tekrar üç. Şimdi üç tane düzümü örüyorum. bir, iki, üç tane düzümü ördüm. Yine hemen şu aradaki üç ilmeği ipi bana doğru alarak ters yönden örüyorum. bir. İpi, ilmeğimi çıkarmıyorum. İpi arkaya atıyorum. Düzden örüyorum. iki. Tekrar tersten örüyorum. üç. üç tane düzümü örüyorum. bir, iki, üç tane düzümü ördüm. Yine hemen bu üç ilmeğin ipi bana doğru alarak şöyle tersten içinden dalarak ördüm. İpi, ilmeğimi çıkarmıyorum. İpi arkaya attım. Bir tane düz ördüm. Tekrar ipi bana doğru aldım. Bir tane daha ters ördüm ve kenar ilmeğimi örüyorum. Evet, şimdi arka sırada bütün ilmeklerimi ters örüyorum arkadaşlar. Hepsini ters örüyorum. İkinci modelin, e, ikinci modelin ikinci sırasındayız arkadaşlar ve arka yüzdeyim. Ve bütün ilmeklerimi baştan sona kadar ters örüyorum. Model çok basit arkadaşlar. İki sırada bir kendini tekrarlayan bir model. Sadece yönlerini kaydırıyorsunuz. Çok kolay. Bir kere daha kuralım isterseniz daha iyi anlamanız açısından. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. üç tane düzümü ördüm. Hemen yanındaki bakın şu üç ilmeği şöyle tersten bir kere ördüm. İlmeğimi çıkarmadan ipimi arkaya atıp bir de düz ördüm. Tekrar ipimi bana doğru aldım, ters ördüm.
Yani bir ters, bir düz, bir ters şeklinde oluyor. üç tane düz ördüm. iki, üç tane. Yine bu üç ilmeği bir kez ters ördüm, ipimi arkaya attım, bir kez düz ördüm, ipimi öne aldım, ters ördüm ve tamamlamış oldum. üç tane düzümü örüyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum. Arka yüzde de bütün ilmeklerimi baştan sona kadar ters örüyorum. Model dediğim gibi arkadaşlar iki sıradan oluşuyor. İki sırada bir, sadece ilmeklerin yerini kaydırarak kendini tekrarlıyor. Çok kolay, basit, yapımı çok kolay bir model. Kamera arkasında da büyük bir parçada denedim, sizlere göstereceğim şimdi. Evet. Böylece modeli üç kez bakın kurmuş olduk beraber. Bakın şöyle aralara kaydırarak kendini iki sırada bir tekrarlayan bir model. Büyük parçayı da göstereyim size arkadaşlar. Böyle bakın. Böyle lila tonuyla da ördüm, hazırladım. Tonda da güzel oldu bakın. Her yönüyle göstereyim. Böyle de arkası da böyle. Bu şekilde. Böyle güzel bir model. Sevimli, çok tatlı bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Böyle beyazı da güzel oldu. Daha doğrusu krem diyelim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Ee, bu modelden e, birçok şey yapabilirsiniz. Bebek örgülerinde de kullanabilirsiniz. E, yetişkin örgülerde de kullanabilirsiniz. Artık e, dilediğiniz yerde, nerede kullanmak istiyorsanız çok amaçlı birçok yerde kullanabileceğiniz bir model olduğunu düşünüyorum. E, videomu beğendiyseniz, izlediyseniz beğenip e, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek verirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.